Geldiniz.
Aa, hoş bulduk, teşekkürler. Şey, acaba köfteli taze bezelye kavurması alabilir miyiz?
Ne?
Taze bezelye kavurması. Hem de köfteli.
Ben de anneme sorayım.
<laughs> Çok güzel olacak, çok.
Hı? Ne sipariş ettiler Derin?
Taze bezelye kavurması.
Taze bezelye kavurması mı?
Hem de köfteli olacakmış.
Köftemiz var ama taze bezelyemiz yok ki.
Yapabiliriz. Bunun için bu, bir de bu.
Koyu yeşil ve açık yeşil yani. Nasıl yapacağız?
Güzelce yuvarlıyoruz.
Hmm.
Tane de yapalım.
Tamam, açık yeşilden yapıyorum. <laughs> Bu bezelyeler çok taze. O yüzden bu şekilde pişirebiliriz. Önce köfteleri atalım. Güzelce kavuralım.
Bezelyeleri açabiliriz. Şimdi kavuralım. İşte hazır.
Oo, servis edelim. Hı? Evet, çatalları kenarına koyabilirsin.
Afiyet olsun.
<laughs>
Biz ilk defa denedik bunu. Ama çok güzel gözüküyor. Menümüze kesin alıyoruz.
Tabii tabii. Çok taze bezelyeden böyle kavurma çok lezzetli olur. Evet evet. Bezelyeleriniz çok tazeymiş. Gerçekten çok beğendik.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Bay bay.